Evet değerli arkadaşlar, din ve ahlakın ilişkisine göz attığımızda bunlardan birincisinin özdeşlik olduğunu görürüz. Özdeşlik nedir? Din ve ahlak birbirinin ayrı değillerdir. Ahlak dinden, din ahlaktan türemiştir. İkisi esasında özdeştir. İkisi birbiriyle bütündür anlayışıdır. İkinci hususa baktığımızda uyumluluktur. Din ve ahlak arasında uyumlu bir ilişki vardır. Din ve ahlak arasındaki ilişki özdeşlik düşüncesini savunanlarınki gibi değildir. Aslında burada bir özdeşlik yoktur. Ahlak ve din bir bütünün parçaları değildir. Ya ahlak dinden türemiş ya da din ahlaktan türemiştir. İkisinin aynı anda birbirinden türemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Eğer ahlak dinden türediyse onunla bir bütün değil, sadece onun bir parçası olabilir. Eğer din ahlaktan türediyse o zaman da dinin ahlakın bir parçası olduğu söylenebilir. Dolayısıyla burada birbiriyle uyumluluk vardır. Ancak özdeşlik yoktur. Özdeşlikte din ve ahlak birbirinden ayrı olmadığı vurgulanmıştır. Ancak din ve ahlakın birbirinden ayrı olduğu uyumlulukta uyumluluk savunanlar din ve ahlakın birbirinden ayrı olduğunu söylemişlerdir. Evet, üçüncüsü bağımsızlıktır değerli arkadaşlar. Din ve ahlak birbirinden bağımsızdır, birbirinden bağımsız hareket eder, birbirinden bağımsız gelişimlerini devam ettirirler. Bu bağımsızlık onların birbirinden ayrı hareket ettikleri anlamına gelmez. Hiç etkilenmedikleri anlamına gelmez. Her ikisi tam bir uyum ve eşgüdüm içerisinde çalışır. Fakat ne birbiriyle özdeş, yani birbirinden ortaya çıkmıştır, ne de birbirinin parçalarıdır. Bağımsızdırlar, bağımsız hareket ederler, bağımsız gelişimlerini devam ettirirler. Dördüncüsü kısmi uyumsuzluktur arkadaşlar. Din ve ahlak arasında bazı konularda uyum vardır. Evet, bunu görebiliyoruz, tecrübe edebiliyoruz. Fakat hiçbir zaman tam bir uyumdan söz edilemez. Kısmi uyumlu durumlar vardır. Ancak tam bir uyumdan hiçbir zaman bahsedilemez. Hatta bazı durumlarda aralarında çatışma dahi olduğu görülmektedir. Bu gerçek, bu tecrübe, bu görünen şey din ve ahlakın kısmen birbirine uyumlu olduğunu gösterir. Sadece, sadece kısmi konularda uyumludurlar. Beşincisi dışlayıcılık. Çok az savunucusu vardır dışlayıcılığın. Buna göre din ve ahlak arasında herhangi bir uyumdan söz edilemez. Bilakis biri diğerini sürekli olarak yok sayar. Ne din ahlakı ne de ahlak dini kabul eder. Dışlayıcılık da böyle bir durumdur kıymetli kardeşlerim. Şöyle tablomuzda bakacak olursak, şu tabloyu öbür tarafa bakacak olursak, din ve ahlak ilişki tablosu, özdeşlik ikisi bir bütündür demiş. Uyumluluk ikisi bir bütünün parçalarıdır demiş. Bağımsızlık ikisi birbirinden bağımsız hareket eder demiş. Kısmi uyumsuzluk bazı uyum durumları olsa da bazen çatışırlar demiş. Dışlayıcılık birbirini yok sayarlar demiş değerli arkadaşlar. Din ve ahlak ilişkisi de böyledir.
Evet, inşallah bir dahaki dersimizde dini tecrübe konusunda yapıp bu dersi bitireceğiz.